Musluk başlığı nasıl değiştirilir? Şu anda görmüş olduğunuz gibi musluğumuz su damlatıyor. Damlatma miktarı bazen az bazen çok oluyor. Ne kadar sıkarsak sıkalım bir şey değişmiyor. Sizlere bu videoda musluk başlığı nasıl değiştirilir bunu göstereceğim. Bir de işinizi görecek detaylar vereceğim. Genelde bu damlatma arızası musluğun iç kısmında pas ve uzun süreli kullanıma bağlı olarak eskime ve yıpranma dolayısıyla olur. Eğer eskime kaynaklı ise musluk başlığı değiştirilir. Pas kaynaklı ise bunu temizlik yöntemiyle de çözebiliriz. Onu da başka videoda sizlere anlatacağım. İlk olarak üst kısmındaki kapağı söküyoruz. Bu vidayı sökerken lavabonun içine düşürmemeye dikkat edin. Kapağımızı çıkardıktan sonra iç mekanizmayı sökeceğiz. Sarı renkli iç mekanizma için çeşitli isimlendirmeler vardır. İnternette aratırken musluk iç takımı, valve, salmastra gibi adlarla aratabilirsiniz. Bu parçayı sökerken kullandığımız aletin adı İngiliz anahtarı. Anahtarımızı salmastra yatağına tam oturacak şekilde ayarlıyor ve köşegen kısma yerleştiriyoruz. Daha sonra anahtarı ileri doğru itiyoruz. Yani parçayı çıkartmak için saat yönünün tersine dönmesi gerekiyor. Eğer anahtarı döndürmek için yeterli alanınız yoksa tekrar baştan kavrayıp çevirebilirsiniz. Artık yeterince gevşediğinde elinizle çevirip çıkartabilirsiniz. Bu işleme başlamadan önce su tesisatınızı kapatmayı unutmayın. Suları komple kesmiş ve tesisattaki fazla suyu boşaltmış olmanız gerekiyor. Evet, parçayı söktük. Gördüğünüz gibi parça korozyona uğramış. Şimdi arkadaşlar yeni musluk takımını takmadan önce iç kısmı güzelce temizleyelim. Çünkü salmastra dişlileri bu temizlediğimiz alana oturacak. Paslı olmaması gerekiyor. Eğer burayı pırıl pırıl yapmak isterseniz kaynar suda limon tuzunu eritip üst kısmından buraya dökebilirsiniz. Hemen alt kısmına akacağı için orayı da minik bir su balonuyla kapatabilirsiniz. Yaklaşık 15 dakika bekledikten sonra burası ayna gibi parlar. Şimdi takacağımız salmastra ise budur. Buradan çıkardığımız musluk içi çevirmeli olandı. Şimdi takacağımız ise aç kapa şeklinde olandır. Yuvasına oturtuyorum, saat yönünde çeviriyorum. Elimle çeviremeyecek duruma geldiğimde yine İngiliz anahtarımı kullanacağım. Anahtarımı ayarladım. Şimdi ise saat yönünde sıkacağım. Yeterince sıkıştığında sıkma işlemini bırakın. Eğer sıkma işlemi tamamlandığı halde zorlamaya devam ederseniz tesisata zarar verebilirsiniz. Bunu özellikle söylüyorum. Çünkü ben daha önce bir ayağını duvara koyup destek alan ve İngiliz anahtarını kendine doğru çeken kişileri de gördüm. Tesisatı eliyle parçalayan ve başına iş açanlara da şahit oldum. Sıkın, bırakın arkadaşlar. Kaba kuvvete gerek yok. Şimdi musluk başını takalım. Üst tarafta yer alan kapağı tornavida yardımıyla kaldırın. Buradaki vidayı çıkartın. Kapağı yerleştirin, vidasını takıp sıkın. Eğer yapamadığınız bir yer olursa bize yorum kısmından yazabilirsiniz. Tüm sorularınızı cevaplarız. Son olarak üst kapağı da yerleştirip bastırın. Birkaç kez tornavidanın arkasıyla tıklatın. İşte oldu. Deneyelim bakalım olmuş mu? Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.